Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today.
Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye devam edeceğim. Sınavları falan vardı. Bu yüzden pek YouTube'a vakit ayıramadım. Okulum vardı, ödevlerim, sınavlarım falan vardı. Dediğim gibi bu yüzden fazla YouTube'a vakit ayıramadım. Tekrardan size böyle aldığımız araçları veya bayiye gittiğimde çekeceğim araçları size tanıtacağım. Umarım videodan keyif alırsınız. Herkese iyi seyirler dilerim en başta. Biz Peugeot'u verip Seat Ibiza aldık. 2015 model 1.2 TSI en dolusu. Şu açalım farlarımızı. En dolusu dediğim gibi 2015 model aracımız. Station Wagon bu arada. Size ben bugün bu aracın yakıt tüketimini, yalıtımını, konforunu, işte ne bileyim her şeyini anlatacağım kısacası. İncelemesini sonra yapacağım. Hava bugün yağmurlu, o yüzden sadece bugün test sürüşünü yapacağım ben size. Yakıtımız şu an gözüktüğü gibi 6.3 bu başlangıçtan itibaren 20 km önce sıfırlamışız. 6.3 ve şehir içi arkadaşlar bu 30 km ortalamayla. Şimdi birazdan ben size uzun süreli açacağım. Uzun süreli biraz daha düşük buna göre. 5.9 2100 kilometrenin ortalaması 5.9 pardon. Bunun da ortalaması 43. Yani 5.9 bence bu araç için gayet iyi. Biz bu arabayla uzun yolda 4.6 ile geldik. Samsun'dan İzmir'e 4.6 ile geldik. Ortalama 100-110 civarı. Şehir içi asla sizi üzmez. Zaten arabanın hafif olduğu için gidişi gayet güzel. Yani sizi tatmin eder kesinlikle. Şimdi biz bir yavaştan otobana çıkalım. Orada hemen size aracın performansından, yakıtından, yalıtımından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şu an otobana bağlantık sayılır. Şimdi ben burada bir 3. vites ara hızlanma yapmak istiyorum. Otobana eğer müsaitse. Arabanın ne kadar atik olduğunu size göstermek istiyorum kısacası. Aracımız 90 beygir, 160 Nm torku var. TSI motoru dediğim gibi. Şöyle hatta direkt dip gaz yapayım ben şurada. Şu an dip gaz dediğim gibi 140 olduk bile neredeyse. Şimdi hemen 120 km hızla size aracın yalıtımından bahsedeceğim. Lastiklerimiz petlas, yani fazla iyi bir lastikleri yok aracımızın. Lastik sesi fazla geliyor rüzgara göre. Rüzgar biraz daha az geliyor. Aslında davlumbazlarda yalıtım var. Yani yalıtım keçesi yok ama yalıtım bulunuyor davlumbazlarda. Şöyle biraz daha basabilirsem eğer.
Bu kadar basmamız yeter. Şimdi biraz sakin gideyim. Size şu an tüketimimiz gördüğünüz gibi değişmedi. 6.3'te 6.5 litre oldu aracımızın yakıt tüketimi. 3000 devirde aracımız tam 125 falan yapıyor. Az önce 135 bastık. 3200 devirlerde falan da aracımız. Yani devir oranları gayet güzel. Aracımız bu arada 5 ileri dediğim gibi. Leon'larda 6 ileri oluyor. Mesela bu seslerde dediğim gibi biraz lastik sesi fazla geliyor rüzgara göre. Motor sesi şu an dinliyorum. Yok. Yani şu an motor sesi yok araçta. Çünkü yalıtım zaten güzel. Ayrıca kaputun altında izolasyon malzemesi var. Ondan da olabilir. Başka aracımızın görüş açıları sıkıntı yok. Aynalarımız geniş ve yerleşimi çok güzel. Dikiz aynamız aynı şekilde fazla büyük bir alanı yok ama çerçevesiz gibi. Ama açısı gayet güzel. Ön cam biraz yakın bize. O yüzden biraz hızlı, hızlı hissettiriyor araba. Ön göğsümüzde biraz çıkıntı. O yüzden şu sağ koltukta oturanlar biraz boğuk hissedebilir. Aracın göğsünden dolayı. Bir de aracımız B segmenti. Gayet normal böyle olması. Mesela şu an tam 2000 devirde aracımız 89-88 falan yapıyor. Yani bir vites daha olsa eminim ki devir oranları daha güzel olur. Biraz sakin gidelim. Şu an hatta ekrandan bakalım. Yakıt tüketimimiz şu an kaç? 6.9. Bu gerçi başlangıçtan itibaren. Yani yakıt aldım az önce. Ondan dolayı biraz fazla. Sakin gideceğim. Ortalama 90-100 civarında. Bakalım aracımız kaç yakacak. Bizde bundan önce D segmenti Peugeot vardı 508. Ondan buna geçince bayağı bir yani fark ediliyor. Yalıtımın daha yalıtım dedim. Konforunun daha kötü olduğu fark ediliyor yani. Aracımızın direksiyonu gayet yumuşak, böyle etli. Şehir içi manevralarında mükemmel. Yani yumuşacık böyle parmakla çevirebiliyorsunuz o derecede. Mesela şu an 100'e gidiyoruz. Direksiyonun yani sertleşti. Şehir içinde olduğu kadar yumuşak değil. Ama böyle hisli bir direksiyon da yok yani. Böyle direksiyonu bir alamazsınız. Arabanın kayıp kaymadığını ne bileyim buna benzer şeyleri hissedemezsiniz bu arabada. Mesela 90 km hızlarda lastik bayağı azaldı. Rüzgar yok denecek kadar az. Başka zaten motor hiç yok. Motor sesi hiç yok yani, gelmiyor kabine. Yakıt tüketim şu an 5.9. Buradan anlık tüketimi görebiliyoruz arkadaşlar. Soğutma sıvısının sıcaklığını görebiliyoruz. Yağ sıcaklığını görebiliyoruz. Sonra mesela değiştirelim. Ses, yani medyayı görebiliyoruz. Telefon, araç durumu. Mesela araç durumuna bakalım. Hiç kayıt yok diyor. Sürüş bilgilerine bakarsak Sürüş bilgileri zaten bu az önce söylediğim şeyler, hız ve buna benzer şeyler. Ses dediğim gibi işte bu kadar. Ama bu ekranın kullanışlılığı çok hoşuma gitti benim. Fazla büyük ekran değil ama çözünürlük ve şey olarak böyle insanı sıkmıyor. Ve her şeyi buradan görebiliyorsunuz rahatça yani. Yani bu yollardaki girdi çıkıntıları araba bayağı hissettiriyor. Bir de aracımız 1100 kilo, rüzgardan falan bayağı etkileniyor. Rüzgarlı havalar arabayı gezdiriyor yani yolda. Hafif olduğu için. Şöyle sağa geçelim biz. Ama bence parasını hak eden bir araba. Şimdi bunun ortalama piyasası 210, 220 bin, 230 bin civarında. 2015 bu araba 180 binde. Mesela şu an rüzgar esiyor. Araba biraz gezdiriyor yolda. Hafif olduğu için. Eğer güzel bir beğeni gelirse ben bu arabanın incelemesini çekeceğim. Detaylı bir şekilde. İncelemesi de gelecek. Haberiniz olsun. Bugün hava yağmurlu gördüğünüz gibi. O yüzden öyle bir şansım yok maalesef. Aracımızda dijital klima var. Tek yönlü. Güzel ısıtıp soğutuyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Çekişten düşürme gibi olayı da yok. Yani bu diyorlar benzin arabalarda falan düşürüyor diye de öyle bir şey yok yani. Eğer bunu fullleyip yokuş çıkarsanız onu bilemem. Belki düşürebilir. Ama şu an mesela düz yolda atıyorum bir iki kademe açarsanız etkilemez bile yani. Yani kısacası araba bence B sınıfına göre yani iyi hissettiren bir araba. Yalıtım, konfor, yani yakıt. Mesela bu arabanın yakıtı çoğu benzin arabadan daha iyidir. 1.2 TSI olmasının da avantajı var. Hafif araba bir de. Bir de biliyorsunuzdur TSI motorlar yani bilindik motorlar az yakar. Basarsanız tabii yakar da yani basmazsanız bu hızlarda sizi üzmez asla. Yani hızlanma olarak mesela şu an 120, 125, 130 gitmemezlik yapmıyor yani. Asla 1.2 TSI inemiyor ben araba. Kadranlarımız gözüktüğü gibi solda sağda analog böyle ama bayağı sportif bir kadran. Leon'da da aynı kadran var. Ben Seat'ın şu kadran olayını seviyorum yani açıkçası. Ekranımız Volkswagen ekranı, Skoda, Seat, Volkswagen üçünde böyle aynı yazılım var açıkçası.
Ekranın yazılımı gayet güzel yani. Debriyajımız pamuk gibi, yani var yok arası. Vites geçişleri aşırı rahat, yani böyle gördüğünüz gibi, belki görmüyorsunuzdur bilmiyorum. Parmakla geçiyor yani. İki parmakla ittirince direkt yerini buluyor. 2, 3, 4. Yani manuel almamazlık yapmayın bence. DSG biliyorsunuz sıkıntıları da var. Yani çıkartacak diye bir kaydı yok ama çıkarttığı zaman sizi üzer. 10-15 bin lirayı bulur. Tamam konforu var ama yani bilmiyorum, manuel iyi bence. Tamam şehir içinde biraz şeyi var ama bilmiyorum, DSG'ye 20-30 bin lira fazla vermeye değmez bence. Bu benim kararım tabii. Şimdi hafif bir trafiğe gireceğiz. Size trafikte nasıl bir izlenim sunduğunu anlatacağım. Bakalım şehir içinde kaç yakacağız arabayla. Mesela şu an kaç gösteriyor yakıt tüketimimiz? Şu an 6.0. Biraz bastık. Ben normalde bu arabaya 5 litre falan yaktırıyorum böyle çevre yolunda. Trafik karışık böyle. Hafif şehir içi, hafif uzun yol gibi bir şey. Bakalım şimdi kaç olacak yakıt tüketimimiz. Kamera açısı nasıl? Güzel mi? Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Bu şekilde devam ettirebilirim yani. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar arabayla ilgili. Eksiklerim varsa yorumlara belirtin. Kendimi olabildiğince düzeltmeye çalışırım. Yani hiç çekinmem ben. Siz yorumlarda belirtin böyle böyle, bunu böyle yap ya da şunu değiştir gibisinden. Elimden geldiğince düzeltmeye çalışırım ben. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.